İyi ama evdekilere bile haber vermedik.
Komutan Singh ve eşi bizdeler zaten. Onlar durumu anlatır.
Ama yanıma kıyafet bile almadım binbaşı.
Jaipur'da bir sürü mağaza var değil mi? Hem zaten sadece 2 gün kalacağız.
Bıyığımı da çıkarttırmadın bana.
Yardım ister misin? Böyle daha iyi. Paro? Üşüdüm ben. Ceketimi verir misin?
Ha, evet tamam. Al bakalım.
Ver. Böyle daha iyi.
Hey! Deli misin sen? Yoksa kör müsün?
Binbaşı.
Korkma. Ben buradayım. Hiç korkma. Paro! Tamam. Tamam Paro, tamam. Tamam. Korkma, korkma. Ben buradayım. Paro! Dinle. Merak etme, bana bırak.
Binbaşı!
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana.
Kimsin sen, çık ortaya.
Doğum günü hediyemi kabul edersen inan çok mutlu olurum. Sana şahane bir haberim var. Ne mi? Gece gündüz aradın, taradın ama sonunda ne buldun? Yanlış adamı yakalayıp içeri attın. İçeri aldığın adam aslında masum.
O saldırgan sensin demek. Yüreğin varsa çık ortaya, gerçek yüzünü göster. Korkan teki olduğun kesin. Öyle olmasan karşıma çıkardın.
Ranavat. Evet, bugün doğum günün olduğunu biliyorum. Ama hediye olarak yüzümü göstermeye hiç niyetim yok. Sana hediyem bu korku dolu dakikalar olsun. <laughs> Hem sana hem de karına. Beni görmek için ne yazık ki biraz daha beklemen gerek. Ama uzun sürmeyecek. Çok az kaldı. Mutlu yıllar sana.
Rudra merak etme, derdini çok iyi anlıyorum. Ama şu anda her şeyden önemlisi biraz sakin olman. Lütfen.
Kim bu adam? Ne cüretle Paro'ya saldırıyor? Bizi defalarca tehdit etti, oyun oynuyor. Siz de bana sakin ol diyorsunuz. İyi de nasıl?
Rudra, burada bağırıp çağırmanın o saldırgana bir etkisi olacaksa hiç durma. Daha da bağır. Ama sen de çok iyi biliyorsun ki bu çözüm değil. Bu adamın peşindeyiz. Sizi izliyor ama kimdir, nereden geliyor, neden böyle yapıyor bilmiyoruz. Kimliği hakkında ya da nerede kaldığına dair en ufak bir bilgimiz de yok. Bak dinle Rudra. Paro'yu da alıp birkaç günlüğüne buradan git. Yer değiştirmekte fayda var.
Siz benden kaçmamı mı istiyorsunuz?
Ben sana hem Parvati'nin hem de ailenin güvenliği için böyle bir adım atman iyi olur diyorum. Anlıyor musun? Çünkü şu an sen değil bütün ailen büyük bir tehlikedesiniz.
Binbaşı, bence de Komutan Singh çok haklı.
Yani kocan seni saklanan bir korkaktan koruyamaz, öyle mi? Kocan bu kadar aciz bir adam, öyle mi? Bunu mu söylemek istiyorsun? Komutanım, beni bugüne kadar sayısız görevde izlediniz. Çok da iyi tanıyorsunuz. Nasıl mücadele ettiğimi de bilirsiniz. Bugüne kadar bana duyduğunuz güvene hiçbir zaman ihanet etmedim. Şimdi böyle bir durumda beni nasıl böyle...
Rudra lütfen durumu anlamaya çalış. Ne karın ne de ben senin cesaretini, yüreğini sorguluyor değiliz. Ama şunu unutmaman gerekir. Saldırgan seni 24 saat aralıksız izliyor. Nerelere gidiyorsun, kimlerle görüşüyorsun, evden hangi saatte çıkıp hangi saatte dönüyorsun, hatta Parvati ile Jaipur'a hangi yoldan gideceğinizi bile bildi. Elinde bütün bu veriler var. Aklında tut bunu. Parvati'nin, ailenin ve tabii ki kendi güvenliğin için birkaç gün buradan uzaklaşmanız daha iyi. Buradan gitmekle onu yakalama şansını artırırsın. Sen burada yokken biz onun bir hata yapmasını bekleyeceğiz ve sonunda elbet o hatayı yapınca onu hemen yakalayacağız. Bazen sıçrayabilmek için önce geri adım atmak gerekir Rudra. Üstelik senin de bir sözün vardı. Aslan avına saldırmadan önce iki adım geri gidip beklermiş diye. Hatırladın mı? Bu adam sıradan biri değil. Son derece kurnaz ve bir şeyler için intikam istiyor.
Hayır. Kabul etmem.
Mohini, lütfen durumu anlamaya çalışır mısın? Burada herkesin hayatı tehlikede. İyi düşün. Evin içinde bir sürü kadın ve o saldırgan her kimse. Evi ve bizleri çok yakından izliyor ve gölge gibi peşimizde dolaşıyor. Dünkü saldırı her an tekrarlanabilir Mohini.
Babam çok haklı anne. Dün Parvati'ye bir şey olmadı. Bu yüzden gerçekten çok şanslıyız. Ama ille başkalarına da saldırsın diye adama fırsat mı vereceğiz? Ölümümüz bir işe yaramaz, dirimiz yarar.
Evet anne. Parvati'nin hayatı tehlikede. O yüzden hepimizin bir arada...
Olmaması gerekiyor. Bu eve adım attıkları günden beri başımıza gelecekler belliydi zaten. Uğursuz bunlar. Her adımları bela. Hatta başıma gelen onca felaketten sonra hala hayatta olmam başlı başına bir mucize zaten. Bu evi bunca yıldır kötülerden ve kötülüklerden korumak için elimden geleni yaptım. Bu aile sahip olduklarını kolay kazanmadı. Her şeyi ben yaptım, tırnaklarımla kazıyarak ve tek başıma. Sevgili ablam için bir şey diyemiyorum ama ben annemizle babamızdan tek bir şey öğrendim. Gelin olarak girdiğim evden ancak öldüğüm gün çıkarım.
Peki. Sen gelme. Kal burada. Suratına asit ya da kafana bir kurşun yiyene kadar burada oturup bekle. Risk almak istiyorsan al. Tabii sonra fikrini değiştirirsen duvarlara seslen. Belki yardım ederler. Gelmek isteyen toplansın. Sabah gidiyoruz. Yürü Paro.
Mohini lütfen. Rudra doğru söylüyor.
Bunca yıldır senin aklı başında bir koca olduğunu düşünürdüm. Çok çok teşekkür ederim. Çok yazık, demek sen de aklını kaybetmeye başladın. Yalnızlıktan sıkılırsan bu adrese mektup yazabilirsin. Bu evin adresi belli. Senin adresin değişebilir belki ama benimki hiçbir zaman değişmeyecek.
Sümer yürü.
Merak etme. Mohini yola gelecek.
Bayan Mohini. Evet, kızımın yaşı biraz geçkin. Ben de farkındayım. 31 yaşında. Ama Bayan Mohini, bu iş sizin için son derece karlı olabilir. Her yaş için 1000 rupi kulağa nasıl geliyor?
Şapşal. Arkana bak.
Yenge, bana bir fincan çay yapıp getirsene.
Elindeki çay değil mi?
Evet, çay ama biraz daha istiyorum.
<laughs> Peki tamam yaparım. Ama önce anneme sorayım, buna daha fazla baharat ister mi acaba?
Dur, yenge dur. Bekle, turşular çok iyi olmuş. Annem çok beğendi. Hadi sen de git de bana çabucak çay getir. Olur mu? Lütfen. Hadi.
Tamam.
<laughs> Bay Sisodia. Az önce dediğinizi doğru duydum değil mi? Yanılmıyorum. Her yaş için 1000 rupi. Tamı tamına 31.000 rupi. Peki Bay Sisodia, o zaman bu işi oldu bilin. Pastanın tepesindeki çilek misali.
<laughs>
Biz düğün için çoktan hazırız zaten. Sizi daha sonra arayıp düğün yerini, zamanını ve yapılacakları bildiririm.
Anlaştık.
Hoşça kalın.
Dün akşamki parti harikaydı değil mi? Çok eğlendim. Bu ev en son ne zaman bu kadar canlı ve neşeliydi hatırlamıyorum. Herkes ne kadar da neşeliydi ve keyifliydi. Öyle değil mi? Baksana. Paro ve Rudra birbirlerini ne kadar da seviyorlar. Paro sevgisini gösteriyor. Artık Rudra da ondan geri kalmıyor. Belki onun kadar göstermiyor ama o da Paro'yu gerçekten çok seviyor.
Evet.
Yine de Rudra Paro'yu ne kadar severse sevsin, benim seni sevdiğim kadar sevebilmesi mümkün değil. Ne oldu? Neden susuyorsun ki? Hadi ama söyle bana, ne var?
Ben Bunu daha önce söylemek istemedim. Canını sıkıp da kutlamalarda surat asmanı istemedim. Hatta şimdi bile söylemeye niyetim yoktu. Ama annenin bir şeyler planladığını hissediyorum. Ve bence planları çok da iyi niyetli değil.
Sana bir şey mi söyledi yoksa?
Hayır. Ama bugün telefonda biriyle gizli gizli konuşuyordu.
Maitri, bırak ne isterse yapsın, tamam mı? Bizi ayırmak için elinden geleni ardına koymasın. Sana söz veriyorum, asla başaramayacak. Çünkü ben onun planlarına asla ayak uydurmam. Bak, ben yanında olduğum sürece senin ailene ve aile hayatına kimse zarar veremez.
<laughs> Ne oluyor? Resmen annenin taklidini yapıyorsun. <laughs> Git şuradan.
Dinle. Hiç merak etme. Her şeyi yoluna koyacağım. Hı? Hadi bana bir çay yap.
Yaparım.
Maitri, bütün değerli ve önemli eşyalarının yanına al. Ben de kasadan para ve sözleşmeleri alacağım.
Annem gelmiyor. Herkesi de ne diyeyim bilmem ki Sunehri de gelemiyor. Onları burada nasıl yalnız bırakacağız?
Sen merak etme. Sümer de onlarla kalacak. O evdekilerle ilgilenir. Aradan birkaç gün geçsin, herkes gelir zaten. Ama işin doğrusu ben gelmemelerini tercih ederim. Annem evlilik konusunu açtığından beri tek istediğim buradan uzaklaşmak. Sadece ikimiz olalım istiyorum.
Seni anlıyorum. Her zamanki gibi yine yanındayım. Düşündüm ki hepimiz bir arada olursak çok daha güvende oluruz. Öyle değil mi?
Merak etme, ben seni anlıyorum. Ve endişelenmeni istemiyorum. Her şey yoluna girecek. Sakın merak etme. Hadi değerli eşyalarını topla.
Benim en değerli varlığım sensin. Seni nasıl toplayayım?
Kalbinde götür beni.
Aman ne büyük aşk. Kusacağım. Bunu hazmedemiyorum anne. Bu kadar tatlılık şekerci dükkanında bile bulunmaz. Peki şimdi ne yapacağız? Bu güzel tadı zehirlemek için başka planın var mı acaba? Biz de toparlanıp peşlerine mi takılsak acaba? Ya da burada kalıp duvarlarla mı sohbet etsek?
Hı. Bende öyle çok zehir var ki oğlum. Dünyadaki bütün yılanların zehri bitse gelip benden ödünç alırlar.
Ama şimdilik sessiz olmaktan başka çare yok. Bazen büyük savaşı kazanmak için küçük çarpışmalarda havlu atmak gerekir. Samrat hayatını Maitri denen o kızla tüketemez. Buna izin vermeyeceğim. Onu bir şekilde mutlaka yeniden evlendirmem lazım. Güzellikle olmuyorsa zorla olur.
Benim yüzümden anne. Benim yüzümden insanların rahatı bozuluyor. Ya yengemle diğerleri razı olmazsa?
Amcan onları ikna edeceğini söyledi ya. Sen lütfen endişelenme.
Yengemin aklından neler geçtiğini sadece kendi bilir. Merak etme. Ona her şeyi anlattım ve tekrar bizimle gelmesini söyledim.
Rudra haklı canım.
Sen de toparlansan iyi olur. Anne, bunu da alalım.
ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि
Ayinimizi tamamlamış olduk. Tanrı bu evi hep korusun, ev sakinlerinin huzurunu korusun. Onlara hep refah ve mutluluk versin. Hepiniz Tanrı'ya emanet olun.
यो नः प्रचोदयात्।
Kızım, bu kandili kapıya asman gerekiyor. Ebediyet kandili bu, sonsuza kadar yanacak.
Tamam.
Teşekkür ederim binbaşı.
Neden?
Herkesi buraya getirdiğin ve bana destek olduğun için.
Senin için yapmadım. Bunu kendim için yaptım. Seni kaybetmeye dayanamam. Sensiz asla yaşayamam ben. Çıkıyorum. Kendine dikkat et lütfen.
Dinle. Akşam erken gel, olur mu?
Biraz gecikebilirim. Evdeki kutlamadan sonra kendi kutlamamızı yaparız.
Binbaşı. Binbaşı. Kim var orada? Kim var dedim. Abla, ne yaptın sen öyle, ödüm koptu. Kalbim yerinden fırlayacak.
Paro, ne var bu kadar korkacak? Hem az önce ne söylüyordun bakayım? Öyle oturma, bana da söyle. Bu ara Rudra'ya ne çok sevgi gösterisi yaptın. Bakıyorum da öpücükler falan. <laughs>
Demek gördün.
Hayır, nasıl göreyim, ben körüm bir kere. Son zamanlarda çok film izlemişsin belli.
Beyefendi.
Buyurun.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Ev halkı nereye gitti?
Sabah erkenden eşyalarını toplayıp gittiler. İyi günler.
Seni tilki. Ne sanıyorsun ha? Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Hayır. Hangi delikte olursan ol, seni mutlaka bulacağım. Benden kaçamazsın. Hiçbiriniz kaçamazsınız.
Paro baksana, Suneri nereye kayboldu?
Bilmiyorum abla, neden?
Ama ben seninle sanıyordum.
Hayır, desen çizerken yanımdaydı bir ara ama sonra kalkıp gitti. Belki içeri girmiştir.
İçeride değil. Nerede?
Değil mi?
Hayır.
Gel gidip arayalım.
Sunehri, canım.
Suneri!
Ne
Suneri!
Sunehri.
oluyor? Ne?
Anne.
Ne bağırışıyorsunuz evin içinde? Biri yine asit şişesi mi attı?
Hayır, kimse atmadı. Sunehri ortadan kayboldu, onu arıyoruz.
Ne demek kayboldu anlamadım. Kör müsünüz, beyniniz mi durdu? Bakın, iki elimde kaç parmağım var?
Evin içi dahil her yere baktık anne. Ama hiçbir yerde bulamadık.
Ne? Gelin hanım sen ne söylüyorsun? Kızımın sorumluluğunu sana vermiştim ben. Bir kıza sahip çıkamadın öyle mi?
<laughs> Anne, ona neden sataşıyorsun şimdi? Ne gereği var? Yenge Sunehri az önce okula gitti. Adını değiştirip burada başka okula gidecek hali yok herhalde. Sana söylemeye gelmiş ama meşgulmüşsün, duymamışsın. O da bana söyleyip gitti.
Allah'ım. Bir an ödüm patladı.
Yenge, madem biliyordunuz baştan neden söylemediniz?
Sümer, sen hiç bir maymuna acı biber yedirdin mi söylesene?
Hayır.
Hayır mı? Dinle. Bir maymun acı biber yediği zaman birden öyle bir paniğe kapılır ki izlerken gülmekten yerlere yatarsın. <laughs>
Boş ver abla, üstünde durma. En azından Sunehri iyiymiş. Bak öğrenmiş olduk.
Evet.
Komutanım, evinden ayrıl dediniz. Ayrıldım. Bunu hem Paro hem de ailem için yaptım. Ama şimdi bu ne demek oluyor pek anlayamadım.
Yanlış anlama Rudra. Sınırda son birkaç gündür bir hareketlilik var. Birkaç kişiyi gizlice içeri girmeye çalışırken yakaladık. Onlarla ilgili bir durumu olabilir.
Ama bunu bana neden daha önce söylemediniz?
Aileni korumaya ne kadar önem verdiğini çok iyi biliyorum Rudra. İnsanın ailesi tehlikedeyken en yetenekli asker bile telaşa kapılıp elbet bir hata yapar. Bu insana özgü bir durum. Herkes yanlış yapabilir. Her neyse, sana sorumluluk vermeye devam edeceğim. Ama bir şey yapmadan önce ailenin güvende olduğundan emin olacaksın.
Madem bana güveniyorsunuz, neden Çandangarg'a, ta Cammu'dan ve Kaşmir'den adam çağırdınız o zaman?
Yanlışım var Rudra. O gelen sıradan bir adam değil, en iyi adamlarımızdan biri desem yeridir. Senin bugüne kadarki başarılarını çok iyi biliyor. Sana büyük saygı duyuyor. Şu anda Rajasthan'da olması gerçekten büyük bir şans. Ve dönerken seni de mutlaka görmek istiyor. Onu buraya aldırmak zor olmayacaktır.
Siz şu anda bana fikrimi sormuyorsunuz. Tebliğ ediyorsunuz.
Rudra yeter. Bu konuda tartışmak istemiyorum. Sen ailemden birisin ve bu yüzden bu özel durumu paylaştım. Ama ille de anlayacağın dilden söyleyeceksem evet, bu bir emirdir.
दिल की धड़कन।